Gerekti. Sana azap olsun diye değil. Ben seni seviyorum. Hiç sana azap eder miyim? Seni seviyorum, senin kazanmanı istiyorum. Bak şurada şurada büyüklendin, kibirlendin, aramıza perde koydun. Ben seni seviyorum. Yakışıyor mu bu sana? Olmadı. Sen işi beceremedin. Bak ben seni sevdiğim için bu perdeyi aralamak için onun, bu muameleyi sana yaptım. Çünkü seni seviyorum. Hadi sen de şurayı düzelt. Bak bunu anla, burayı düzelt. Evet. Her anda bu böyledir. Kul ne yapıyor? Feryat ediyor. Hatta feryat etmesi belki önemli değil. Canı acımış önemli değil. Ne diyor? Falanca böyle yaptı diyor. E yapma. Yani seni yaratan, alemlerin Rabbi, seni varlıkta tutan o değil miydi? İmtihana tabi tutan o değil midir? Büyümeyi, seni büyütmeyi dileyen o değil midir? Niye böyle yapıyorsun? Niye imanla bakmıyorsun? Senin imanın yok mu? Sen de dönüp ya Rabbi ben de seni seviyorum demen gerekmez mi? Ne buyurdu Resulullah Efendimiz aleyhissalatü vesselam? Ayağınız taşa değerse hikmetini düşün, sebebini düşün. Niye böyle oldu? Nerede yanlış yaptım? Nerede Rabbime yüz çevirdim? Nerede Allah'a itaatten ya da Resulüne tabi olmaktan yüz çevirdim, yanlış yaptım, nefsime uydum demen gerekmez mi? Onu hemen düzeltmen gerekmez mi? Evet, söyledim. Allah'ın bütün varlığa, bütün kainata Allah'ı hamd ile tesbih eden, Allah'a hamd eden, Allah'ı tesbih eden, Allah'a hamd ile tesbih eden bütün varlığa tecellisi böyledir. Seni seviyor. Eğer o varlığa bir an bile seni seviyorum demese kıyamet kopar ve her şey yok olur. Bütün o varlık Allah'ın bu tecellisiyle, bu hitabıyla varlıkta duruyor. Seni seviyorum tecellisiyle varlıkta duruyor. Bir an eğer Allah bu hitabı yapmasa, bu aşkıyla, muhabbetiyle tecelli etmese yok olur. Onun için o aşkın, muhabbetin içinde yüzüyoruz. Aşka, muhabbete gark olmuş haldeyiz. Ama gözümüzü kapatmış, gönlümüzü kapatmış, kulağımızı da kapatmışız. Ne işitiyoruz, ne görüyoruz, ne de tadıyoruz. Sorun burada. Her şey yerli yerinde, biz kendi bulunmamız gereken yerde değiliz. Durmamız gereken yerde değiliz.
Durmamız gereken yer kulluk makamıydı, abd olma makamıydı, onu sevme makamıydı, ben de seni seviyorum deme yeri makamıydı, haliydi. Kulluk makamında duramıyor, Allah'ın sevgisine cevap veremiyoruz. Ama her şeye cevap veriyoruz. İnsanlara veriyoruz, nefsimizin bize verdiği vesveseye, şüpheye veriyoruz. Şeytanın verdiği her vesveseye cevap verme halimiz var, cevap veriyoruz. Bıkmadan, usanmadan köpeğin havlamasına bile cevap veriyoruz. Ama iş Allah'ın kulum ben seni seviyorum demesine gelince ona cevap veremiyoruz. Vermiyoruz ona cevap. Ne diyorsun? Subhanallah. Ya Rabbi bu ne biçim iştir böyle? Bu nasıl bir şeydir? Bu varlık nasıl bir varlıktır? Her şey seni hamd ile tesbih ederken, hamd ile tesbih ne demektir? Sen subhansın ya Rabbi. Sen övgüye layıksın ya Rabbi. Sen güzelsin ya Rabbi. Sen en güzelsin ya Rabbi. Ben seni seviyorum ya Rabbi demektir. Hamd bu, tesbih bu. Sen subhansın. Hiçbir noksanlık yok. Hiçbir eksiklik yok. O kadar güzelliğinle tecelli ediyorsun ki, güzellikten başka bir şey yok. Subhan bu. Aklımın alamayacağı kadar güzelsin. Allah beni tesbih et dedi, bana hamd et dedi. Azim olan Rabbinin ismini tesbih, tesbih et dedi. E'la olan Rabbinin ismini tesbih et dedi. E'la olan, azim olan, onun azametini tesbih etmemiz gerekirken, yüceliğini, güzelliğinin, ikramının, tecellisinin güzelliğini tesbih etmemiz gerekirken, başka herkesi tesbih etme halimiz var. Şu şöyle güzel yapıyor, bu böyle güzel yapıyor. Aslında onlar güzel yapmıyor. Aslında ben güzel yapıyorum, güzelliği ben biliyorum. Onun için güzellik takdirini ben yaparım. Şirk. Bana göre diyor ya, bence diyor ya, Allah'a göre değil. Allah'a göre nasıl? Allah'a göre İnsan onun abdi, abd olarak onu yaratmış, özel olarak yaratmış, her birine özel muamelede bulunuyor. Parmak izi bile farklıdır, gönlü farklıdır, ona tecellisi farklıdır, muamelesi farklıdır. Birebir onu dostluğuna davet ederken, huzura çıkarken, huzura alınırken Mürşid-i Kamil bile oraya girmiyor, giremiyor. Dedim ya, huzura götürürken ne diyor? İşte sen, işte Rabbin.